Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'in ikinci sezondaki altı bacaklı bir pentatlon oyununu oynayacağız.
Evet, Candora'yla beraber.
Candora ile beraber 5 dakikalık süre tuttuk.
Hadi.
Bütün oyunları da hazırladık. Şimdi başlıyorum. Başladı. İlk oyunumuz Dakş arkadaşlar. Hadi bakalım.
1, 2, 1, 2, 1, 2. O tablet şey yapsın Ateş.
Tamam. Yine olmadı.
Ben çok soruyorum.
Hiç zor değil. Ve yaptı.
Yes! 1, 2, 1, 2. Şimdi taş fırlatmaca arkadaşlar.
İkinci oyunumuz taş fırlatma.
Yes!
Ve yine fırlattı.
Yes, buldum. Kart bulmacada. Bunu kartları buluyoruz. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık. Vakit yukarısında.
Wakona koji piyasokina. Wakona koji piyasokina. Ya çok hızlı. Wakona koji piyasokina. Piyasokina. Boko. Boko. Wakona koji piyasokina. Tamam, bitti.
Şimdi top sektirmece. 3, 42. Ben bitirdim ki, hayır hayır.
Yapamadım. 3, 4, 5. Evet, bitti. Şimdi bitiş çizgisine kadar gitmen gerek.
1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bitti.
Bitirdi.
3, 7. 3, 7'de bitirdim. 3, 7'de bitirdim. Şimdi vazgeçiyoruz ve ateşi yapıyoruz. Karıştırıyorum. Bakma lan. Tamam, karıştırma bitti. Şimdi başlatıyorum. Başlat. Bir dakika, bir dakika. Sen şunları ayarla. Ya öyle değil.
Ya oğlum boş ver ya.
Bu arada arkadaşlar biz Squid Game şeyleri sipariş ettik. 600 lira toplam maske aldık. Sonra bekle daha başlamadı.
Başlat, başlat hadi.
Maskeyi aldık. Şu şeylerden aldık.
Başlat.
Şunlardan aldık. Sonra bir de taş fırlatma oyununu aldık. Hadi bay. Sonra kavga edince size gösteririm. Başla. Bir dakika sürmüş.
Allah. Nasıl ya, çok güçlü fırlatıyorum. Allah Allah. Ya.
Yapamıyor. Zor tuttum.
Ya oğlum çok sert atıyorum ya. Niye olmuyor bu? Ya. Oh şükürler olsun.
Gel.
Zaman kaybettim. 4-14 ya.
Bak cidden kaybettim. Ayağın geçti işte zaten çizgiyi.
Geçmedim. Ya.
Tamam. Zaman kaybediyorsun Ateş.
Ya.
Bir dakika bir dakika.
Ha, devirdim devirdim.
Devirdiğini çekmedim bu arada. Çekmedim.
Tamam devirdim hadi.
Devirdi.
Dur ya hadi.
Bir dakika bekle. Daha çekme, daha çekme.
Bu çıktı. Yes.
Oldu. Bir dakika Ateş bekle, ben başlıyorum.
Ya bana tekrar mı yapacağım aynı oyunu?
Bir dakika. Şu alarm şey yapalım. Tamam hadi koş koş koş. Yeşil ışık kırmızı ışık.
Ya yeşil ışık kırmızı hadi ya.
Şurayı yanıma alıyorum.
Zamanım gidiyor.
Hokuma koti piyasonira. Hokuma koti piyasonda. Gördüm. Hareket ettim.
Yeter ya.
Hokuma koti piyasonda. Hokuma koti piyasonda. Siz yapacak mı arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Hokuma koti piyasonda. Okuma koti piyasonda. Okuma koti piyasonda. Okuma koti piyasonda.
Bitti.
Bitirdi. Şimdi top sektirmece.
Ya hiç bilmiyorum top sektirmeyi ya. Hemen.
Süreni buraya yerleştiriyoruz.
Bir, iki. İki kere sektirebiliyorum anca ya. Bitti ya. Bitti Allah aşkına.
Tam tamına 50 saniye falan olduğunda iki sektirme hakkı vereceğim sana.
Hayır, kaçtı koltuğun altına.
Al. Çabuk al. Şurada 42.
Koltuğa ya.
Benim dediğim taktik bak şöyle havaya at, şöyle şöyle sektir. Öyle değil. Senin kendi bildiğin taktikler.
Havaya nasıl attın ha? Tamam.
Bak öyle iki kere sektirirsin. 1.20.
Olmaz ki. Bitti ya, kazanamadım.
1, 2.
Ya iki kere yapabiliyorum sadece.
1, 2. Hayır o 2 da olur.
Niye sektiremiyorum ben? Ama keşke böyle bir oyun olmasaydı Squid Game'de ya.
40 saniye, 40 saniye kaldı.
Yok ya ben sektiremiyorum ya.
Sürpriz bir şey vereceğim.
İflah hadi pes ettim. Ben yapamıyorum.
Bir dakika yap.
Ya 5 kere sektireceğim bir de. Daha bir kere doğru düzgün sektiremiyorum.
Tamam şimdi Ateş iki kez sektirebilirsin. Mesela birincisine iki kez sektirin, ikincisine üç kez sektirin oluyor.
Tamam. Bir. Oha ya.
Şimdi bir tane daha hak. Evet, tamam üç kez. Üç kez, her birinde üç kez. Bir. Bir.
Şimdi her birinde bir kez sektiriyorum.
Tamam bir kez sektir olsun. Bir kez sektir bitsin. Bir kez sektir, bir kez.
İyi be.
Ha. Tamam bitirdim. Şimdi koş. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Kaç saniye?